Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü analizim Almanya Bundesliga üzerine olacak. Bir maç üzerinden size nasıl birden 2 ya da 2'den 1 bulabileceksiniz onu göstereceğim. Bundesliga'nın 13. haftasında Stuttgart ve Bayern Münih karşı karşıya geldi. Bu maçın ilk yarı skoru 0-1, maç sonucu skoru ise 0-5 şeklinde bitti. Daha öncesinde bu ilk yarı ve maç sonucu skoruyla biten bu ligde iki tane maç olmuş. Birincisi 2019-2020 sezonunun o 23. haftası. Hemen gidip bakayım. 23. haftada gördüğünüz gibi Schalke ve Leipzig arasında oynanan maç ilk yarı skoru 0-1, maç sonucu ise 0-5 skor. Burada değinmek istediğim konu şu. Bu 0-5 skorların bir hafta sonrasında sürpriz çıkıyor. Mesela Hoffenheim ve Bayern Münih sürpriz çıkarmış. 6 gol çıkmış. Bu maçı nasıl bulacağız? Onun hakkında size bir yönerge vereceğim. Nasıl bulacağımızı söyleyeyim. Şimdi demiştik ki 0-5 skor Schalke ve Leipzig arasında çıktı. Burada başta dikkat etmemiz gereken husus şu. Schalke'nin yani 0-5 kaybeden takım kimse onun ilk hafta oynadığı takıma bakacağız. Bu birinci dikkat etmemiz gereken durum. Schalke ilk maçını kimle yapmış? Schalke Mönchengladbach ile yapmış. Şimdi Mönchengladbach'ı bulduk. Peki bu takım bizim için ne ifade edecek ve nerede değerlendireceğiz? 0-5 skor çıkan hafta 23. haftaydı. 23. haftaya geri döndük. Mönchengladbach'ın bu skor çıktığı hafta oynadığı takım ise Hoffenheim takımı. Hoffenheim bir hafta sonra ne yapmış? Bayern Münih ile 6 gol çıkarmış ve sürpriz çıkarmış. 2019-2020 sezonundaki durum bu şekilde. Şimdi başka hangi sezon çıkmış? Bir de 21-22. 2021-2022 sezonunda tekrardan çıkmış bu skor görüntüsü. Bu sefer tanıdık takımlar var. Stuttgart ve Bayern çıkarmış yine. 16. haftaymış bu sefer.
Stuttgart ve Bayern Münih. İlk yarı skoru 0-1, maç sonucu ise 0-5 skor. Tekrardan aynı yönergeyi takip edeceğiz. Stuttgart'ın oynadığı takıma bakacağız. Çünkü kaybeden taraf Stuttgart. İlk hafta Stuttgart kimle oynamış bakalım. İlk hafta oynadığı takım Fürth takımı. 16. haftaya geri döndük. Fürth takımı kimle oynamış? Borussia Dortmund ile oynamış. Bir hafta sonrasına bakıyoruz. Borussia Dortmund Hertha Berlin maçı 2'den 1 bitmiş. Yani umarım anlamışsınızdır. Ortada şu anda iki kere tekrarlanmış çok güzel bir durum var. Genelde bu tür sürprizleri 3 kere yapıyorlar ve sonrasında bırakıyorlar. Günümüzdeki durumu anlatacağım. 2025-2026. Stuttgart ve Bayern Münih. İlk yarı skoru 0-1, maç sonucu 0-5 skorla tamamlanmış. Kaybeden taraf Stuttgart. Stuttgart ilk maçını kimle yapmış? Union Berlin takımı ile yapmış. 13'e tekrardan döndük. Union Berlin takımı ise Wolfsburg ile oynamış. 14. haftaya geldik. Benim sürpriz beklediğim maç Mönchengladbach ve Wolfsburg arasında oynanacak olan maç. Bu maçta artı 6 gol 2'den 1 veya 1'den 2 deneyebilirsiniz. Büyük ihtimalle ben tek yön 2'den 1 denerim. Çünkü Wolfsburg takımı gerçekten pek iyi değil bu sezon. Gladbach ise biraz daha formda bir takım Wolfsburg'a kıyasla. Yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz eğer analiz aklınıza yattıysa. Bol şans.